Merhabalar, Örgülü Yuvam, Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlere şahane, yani ender görülen bir model ile geldim. Modelim şu şekilde oluyor arkadaşlar. 6, 5, 6, 5, 6 diye gidiyor. Burada ne yapacaksanız, ne örecekseniz başa ve sona 6 ilmek gelecek şekilde modelimizi kurmamız gerekiyor. Evet, ben iki modelden anlatım yapacağım. Şöyle ne kadar ilmek atmışız? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. 28 ilmek attım. Bir sıra ters ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Hemen modelimizin kurulumuna geçelim. Bir ters, 2 ters, 3 ters, 4 ters, 5 ve 6. 2, 4, 6 tane ters. Bir düz, 2 düz, 3, 4 ve 5 tane düz. 6 ters, 5 düz. Tekrar 6 tane ters öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6. 5 düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ters. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet. 6 ters, 5 düz, 6 ters, 5 düz ve sonra da 6 ters. Burada örgümün ters yüzüne geçtim. Burada yine 6 haroşa yapıyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu ters yüzünde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bakın. Ters yüzünde hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi ters örüp gelelim.
Arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters ördük. Örgümün ön yüzündeyim. Yine ilk sırada hangi işlemi yaptıysak 6 ters 5 düz, 6 ters 5 düz olarak devam edeceğiz bu sıramızı da. 1 ters, 2 ters, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane ters, 5 düz, 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 düz, 6 ters. 2, 3, 4, 5 ve 6. 5 düz, 1, 2, 3, 4, 5. 6 ters. Evet, örgümün arka yüzündeyim. Burada yine bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Evet. Bütün ilmeklerimi ters örüp bu sırayı da bu şekilde yapıp gelelim. Evet, örgümün ön yüzündeyim. Şimdi modelimizin kurulum aşamasına geldik. 2 sıra önden, 2 sırada tersten örünce 4 sıra toplamda örmüş olduk. Evet. Burada yine 6 tane tersimizi örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tersimizi ördük. Bakın önümüze düzler geldi. 1, 2, 3. düzün altındaki 1, 2, 3, 4. yuvadan şöyle bir uzunca ilmek çıkardım. Bu aradaki 5 düzümü örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 düzümü ördükten sonra yine aynı yuvadan bir ilmek daha uzattım. Bu aradaki 6 tersimi örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Örneğimiz düzlerin üzerine kuruluyor. Kenardakiler hep haroşa olarak gidecek. Arkadan ve önden ters ilmek olarak gidecek arkadaşlar. Evet, 6 tane ters ördükten sonra tekrar düzüme geldim. 1, 2, 3. 3. ilmeğin altından bakın 1, 2, 3, 4. yuvadan şöyle batıp bir ilmek uzattım. Bu aradaki 5 düz ilmeğimi de düz bir şekilde örüyorum. Evet, 5. ilmeğimi de ördüm. Tekrar geldim. Aynı yuvadan bir ilmek daha uzattım ve kenardaki geri kalan 6 ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Örgümün arka yüzündeyim. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada şu önden uzattığım ilmeği örmeden diğer şişime geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bakın uzattığım ilmek geldi. Onu örmeden diğer şişime geçirdim. Yine bu sırada bütün ilmeklerim ters örülüyor. Sadece önden uzatmış olduğum ilmekleri örmeden diğer şişimizi alıyorum. Bakın yine örmediğim ilmek geldi. Uzattığım ilmek, onu örmeden diğer şişime aktardım. Yine terslerimi örüyorum. Yine bakın ilmeğim geldi. Onu diğer şişime aktardım. Kenardaki yine terslerimi de örmüş oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim. 6 tane yine ters ilmeğimi örüyorum. Evet, 6 tane ters ilmeğimi ördüm. Bakın şuradaki uzatmış olduğum ilmek ile bir altındaki düzü birlikte örüyorum. Bunu burada kapatıyorum. Evet.
1 2 3. Burada da şöyle ilmeklerimin yerini değiştireceğim. Tersten öreceğim arkadaşlar. Şu şekilde. Bu şekilde alıp bunu da burada kapattım bakın. Arada yine 6 ilmeğim haroşa ters. 2 3 4 5 ve 6. Bakın uzattığım ilmek, bir altındaki de düzle birlikte onu düz ördüm. Arada tekrar 3 ilmek düz. Bu ilmeğimi de çevirmeden de şu şekilde tersten aldım ve kapattım. Bu kenardaki ters olan ilmeklerimi haroşalarıma yine 6 tane ilmeğimi ters ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. Burada bütün ilmeklerimizi gelişi güzel demiyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyoruz arkadaşlar. Evet, bütün ilmeklerimizi ters örüp gelelim. Evet, örgümün ön yüzündeyim. Yine kenardaki 6 ilmeğimi ters örüyorum. 3 4 5 6. Burada bir düz, 2 düz. 2 düz ördükten sonra bakın yine şu ilmek çıkardığım yuvadan uzunca bir ilmek çıkardım. Tekrar geri kalan 3 ilmeğimi de düz ördüm. Arada 6 ilmek ters. 2 3 4 5 ve 6. 2 ilmek düz. 1 2. Üçüncü ilmeğe geldiğimde bakın yine aynı hizada aynı yuvadan uzun bir ilmek çıkardım. 3 tane düz ilmeğimi de ördüm. Geri kenardaki 6 ilmeğimi de ters ördüm.
Örgümün arka yüzündeyim. Burada yine bütün ilmeklerimiz ters, fakat uzattığım ilmeği tekrardan örmeden diğer şişime aktaracağım. Bu sırada sadece o işlemimiz var. Bakın, ilmeklerimi ördüm. Hemen önüme ön sırada uzattığım ilmeğim geldi. Onu örmeden diğer şişime aktardım. Evet. İlmeklerimi ters örüyorum. Yine bakın önüme önde uzattığım ilmeğim geldi. Onu örmeden diğer şişime aktardım. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, örgümün ön yüzündeyim. Yine kenardaki 6 ilmeğimi ters örüyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmeğim ters. 1 düz, 2 düz, 3. düzümü şu uzattığım ilmekle birlikte örüyorum. İki düzümü de örerek 5 düzümü tamamlıyorum. Bu şekilde. Arada 6 ilmek ters. Tekrar düzüme geldim. Bir düz, iki düz. Burada uzattığım ilmekle üçüncü düzümü bir alarak ördüm. İki düzümü de örerek kenardaki ilmeklerimi ters örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Burada da bir işlem yapacağız. Evet. Burada ilmeklerimi ters örerek giriyorum. Hatta sayı da vereyim. 2, 4, 6, 7, 8, 8 ilmek ters ördükten sonra şu ön taraftaki ortadaki uzattığım ilmeğin tam üst sırasına geldim bakın. Tersten de belli oluyor zaten arkadaşlar. 2 ilmek yandaydı. En sonki uzattığım ilmeğin tam üstündeyim. Yani öndeki 5 düzün tam ortasındayım. Burada tığ yardımıyla şöyle bir, biraz uzun da bırakabiliriz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 kez ilmek çıkararak şöyle bir fıstık yapıp bir tane de zincir çektim ve tekrar şişimin tepesine ilmeğimi kattım. Tekrar diğer modelimize gelene kadar aradaki ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın yine o en sonki uzattığım ilmeğin tam tepesindeyim. Önden de tam ortasındaki ilmeğime geldim. Buradan şuradan ilmeğimin içerisinden birazcık uzatarak 2, 3, 4, 5, 6 defa, hatta 7 idi pardon. 7 kez ilmek çıkardım. Bunun hepsini bir alıp bir zincirle kapattım. Tekrar ilmeğimi şişimin tepesine geçirdim. Yine bu son ilmeklerimi de hepsini ters örüp gelelim. Evet, modelimiz buraya kadar arkadaşlar. Yine bundan sonra ilerlemek için videoyu başa alarak yine 4 sıra aynı 6 ters 5 düz, 6 ters 5 düz olarak 4 defa gidip geliyoruz. Toplamda 2 sıra önden 2 sıra arkadan örüp geliyoruz. Ondan sonra yine bu modelimizi buraya kuruyoruz. Ben şöyle bir iki model daha ilerleyip geleyim, videoda çok uzamasın.
Evet arkadaşlar, ben şöyle bir örnek daha katmış oldum. Şu fıstıkları ben tığla daha kolay olduğu için o şekilde yaptım. Sizler şişle de yapabilirsiniz. Orada hiçbir zorlanma olmaz. Fakat ben tığ ile daha rahatıma geliyor. Evet, gerçekten model çok gösterişli, çok şık bir model, kabartmalı bir model oldu arkadaşlar. Ben şöyle daha öncesinden de lila rengiyle de yaptım. Gerçekten her renkte hoş duran bir model. Kafanıza takılan bir yer olduğu zaman mesajda soru olarak sorabilirsiniz, yazabilirsiniz. Her türlü yardımcı olurum arkadaşlar. Kanalıma dediğim gibi abone olarak destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.